Merhaba, ben Nihan Kaya. Bugün sizinle Erteleme, Nedenleri ve Çözümleri isimli kitabım yeni çıktı. O kitaptan biraz bahsetmek istiyorum. Bana bazı sorular getirdiler. O soruları çok genel olarak, genel hatlarıyla cevaplamak istiyorum. Erteleme çok uzun zamandır üzerinde durduğum, çok yerde anlatmaya çalıştığım bir şey. Çünkü en yanlış anlaşılan şeylerden bir tanesi. Erteleme konusunda çünkü kendimize yanlış davranıyoruz. Her birimizin bir iç sesi var. Farkında olalım ya da olmayalım. Ve her tür problemimizin arkasında iç sesimizin kendimize karşı sertleşmesi yatıyor. Fakat iç ses hiçbir zaman içimizdeki çocukla özdeşleşerek bize karşı sertleşmiyor. İçimizdeki anne babayla özdeşleşerek içimizdeki çocuğa karşı sertleşiyor. Ve bunun erteleme konusunu anlamak için son derece önemli olduğunu düşünüyorum. Ve erteleme konusunu anladığımızda diğer sorunlarımızın, neyi yapmakta neden zorlandığımızın anlaşılması konusunda da bir şeylerin daha iyiye gideceğini düşünüyorum. Çünkü her birimiz az veya çok erteleme yaşıyoruz. Özellikle bizim ülkemizde bu daha ciddi olan bir problem. Ve kitabın içinde de neden erteleme yaşadığımızı anlatıyorum ki bu da aslında yaratıcılık psikolojisinin bir konusu. Şimdi biz de kendimize karşı şöyle konuşma daha sık olarak rastlanan bir şey. Erteliyorum, demek ki tembelim, kendimle sert konuşmam gerekiyor. İçimizdeki anne baba içimizdeki çocuğa karşı sertleşiyor ve içimizdeki çocuğa karşı daha sert şekilde, onu hizaya sokacak şekilde konuşması gerektiğini düşünüyor içimizdeki anne baba. Fakat sandığımız gibi önemsememekten ya da tembellikten kaynaklanmıyor erteleme. Tam tersine fazla önemsememizden kaynaklanıyor. Korktuğumuz zaman erteliyoruz. Yani ertelemenin arkasında her zaman bir korku var. Peki bu korku nasıl bir korku? Aslında kitabım onu işliyor. Çünkü bu korku içimizdeki çocuğun korkusu. Yani çocukluğumuza dair bir korku. O yüzden neden bu korku var bunu anlamamız gerekiyor. Ya yeterince iyi yapamazsam diye korkuyoruz. Yani içimizdeki çocuk ya yaptığım iş yeterince iyi olmazsa ve içimdeki anne babayı yeterince memnun edemezse diye korkuyor. Bu yüzden ikiye ayrılıyor kitabım. İlk kısmında neden erteleriz? Bunun üzerinde duruyorum. İkinci kısmında da ertelemenin çözümleri. Bu konuda kendi yaşadıklarımdan da yola çıkarak ve okuduklarımdan, yaratıcılık psikolojisinden, psikanalizden yola çıkarak başka kaynaklara da tabii ki atıfta bulunarak nasıl somut çözümlerle kendi kendimize konuşarak bu iç sesimizi değiştirebiliriz bunu anlatmaya çalışıyorum. Çünkü erteleme biçimimizi anlarsak, neyi nasıl ertelediğimizi anlayabilirsek ve o konudaki iç sesimizi değiştirebilirsek bu direkt olarak diğer konularda da bir şeyleri değiştirmemize vesile olacak. Yani depresyon, anksiyete ki bunlarla son derece sıkı ilişki içerisinde erteleme. Neden ve nasıl ilişki içerisinde bunu anlatıyorum. Evet, hiç depresyon yaşamamış olabiliriz. Hiç anksiyete ya da bir başka psikolojik sorunumuz olmamış olabilir. Ama her birimiz az veya çok erteliyoruz ve eğer depresyon, anksiyete gibi sorunlarımız varsa ertelemeyle çok daha fazla karşılaşıyoruz.
O yüzden bunun nedenlerini anlatmaya çalışıyorum kitabımda ki ilk orijinal başlığı aslında yataktan çıkamadığım günlerdi. Çünkü ben 20'li ve 30'lu yaşlarımın önemli kısmını depresyondan dolayı yatakta geçirmiştim. Dolayısıyla yatak aslında orada bir sığınak, bir metafor. Yatak metaforu üzerinden de biraz onu anlatmaya çalışıyorum. Çünkü içimizdeki çocuk aslında bizimle konuşmaya çalışıyor her zaman. Bizim sıkıntı dediğimiz şey, ister fiziksel sıkıntı olsun, ister ruhsal, psikolojik bir sıkıntı olsun, içimizdeki çocuğun bizimle konuşmaya çalışması. Eğer biz içimizdeki çocuğun sesini duyabilirsek o zaman bu sıkıntıların hiçbiri olmayacak. Ama bize sesini duyuramadığı zaman mesela bedenimizi araç olarak kullanıyor ya da ertelemeyi bize göstermeye çalışıyor. Örneğin sabah yataktan çıkamamak, bu birçoğumuzda olan bir şeydir. Az veya çok. Evet, depresyon yaşadıysak belki daha çok olur ya da bazı sıkıntılarımız varsa daha çok olur. Bunları da anlatıyorum kitap içerisinde ama hiç işte sorun yaşamadığını düşünen insanlarda da çok olan bir şey. Yataktan çıkmakta, yataktan çıkmayı ertelemek ya da bir başka şeyi ertelemek. Mesela burada bir korku var. Önce o korkunun ne olduğunu anlamaya çalışmamız gerekiyor ve dediğim gibi bu çocukluğumuza dair bir korku. Neden ertelediğimizi anladığımızda diğer sorunlarda o yüzden kendiliğinden o sorunların kaynağını görebilmemiz çok daha kolaylaşıyor. Yataktan çıkmakta örneğin. Yani içimizdeki çocuk beni çok zorladın, ben artık çok yoruldum diyor. Ve orada yapmamız gereken şey içimizdeki çocuğa karşı sert davranmak değil, önce onu anlamaya çalışmak, ona şefkat göstermek. Neden onun korktuğunu anlayabilirsek o zaman o korku bir süre sonra zaten kendiliğinden ortadan kalkıyor. Şimdi ben böyle şeyler söylediğim zaman doğamızda erteleme olmamasıyla da aslında ilişki içerisinde olduğunu yeniden düşünmemiz gerekiyor. Mesela başka kitaplarda var ama bu kitap içerisinde iki tane önemli kitaptan bahsettim. Biri Jean Liedloff'un Dokunmanın Mucizesi kitabı. Diğer kitap maalesef Türkçe'ye çevrilmedi. Original Wisdom ismiyle bir başka Wolf isimli bir başka yazarın kitabı. Mesela bazı kabilelerde çocuklar hiçbir zaman eleştirilmiyorlar ve bu çocuklar büyüdüklerinde de çocuklukları ve gençlikleri boyunca da hiçbir zaman erteleme gibi bir sorunları yok. İşle ilişkileri de aynı şekilde. Bir işle ilişki içindeyken hiç zorlanmıyorlar ve zorlanmadan bedenleriyle bütün halde harekete geçebiliyorlar. Burada sorun aslında harekete geçme. Harekete başlamakta çok güçlük çekiyoruz. Ben bir edebiyatçıyım ve her şeyden önce bir edebiyatçı olmamı son derece önemsiyorum. Bu yüzden edebiyatçılardan da çok bahsettim. Mesela atölyelerde hep anlattığım, özellikle erteleme konusundaki atölyede mutlaka bahsettiğim biri vardı. Oğuz Atay, kötü bir resim asarım korkusuyla hiç resim asmadım, kötü yaşarım korkusuyla hiç yaşamadım.
Aslında burada biraz mizahi bir dille, kara mizahtır çünkü her zaman Oğuz Atay'ın yaptığı. Neden ertelediğimizi anlatıyor. Fakat bu ufak şeyler aslında ertelemeyi bir araya getiren. Çünkü hayat ufak şeylerden oluşuyor. Mesela Çehov'un şöyle bir sözü vardır. Herhangi bir aptal bir krizi atlatabilir. Bir krizi atlatmak çok kolay ama asıl sorun günlük yaşayıştır diye anlatıyor. Hakikaten öyle. Ufak şeyleri erteliyoruz ve ufak şeyleri ertelememizle başlıyor. Fakat daha sonra bunlar son derece çok daha büyük bir sorun haline gelebiliyor. Ben bir şeyi ertelediğimde mesela kendime söylediğim cümlelerden bir tanesi bu. Oğuz Atay'ın cümlesi. Kötü bir resim asarım korkusuyla hiç resim asmadım, kötü yaşarım korkusuyla hiç yaşamadım. Çünkü biz bunları ertelediğimizde aslında yaşamayı da ertelemiş oluyoruz. Ve burada neden böyle yapıyorum diye kendimize kızmak yerine neden acaba içimdeki çocuk korkuyor diyerek o çocukla konuşmamız gerekiyor. Yani iç sesimizi değiştirmemiz, içimizdeki çocuğun sesini duymamız gerekiyor. İçimizdeki çocuk bizimle konuşuyor ve o konuşmanın yollarından bir tanesi de erteleme. Her zaman söylediğim bir şey vardır. Derim ki yani bir işi yapmamız bir saat sürüyor, 2 saat sürüyor ama onu yapmamamız saatler sürüyor, günler sürüyor, haftalar sürüyor. Ve bu sürede bir başka şey yapıyor da değiliz. Yani aktif olarak yapmıyoruz. Aklımızda o yaptığımız iş var. Ve yaptığımız zaman o işin çok daha kısa süreceğini biliyoruz. İşte bu korkuyla alakalı. Yani ya sonucu yeterince iyi olmazsa, ya içimdeki anne babayı memnun etmezse korkusundan kaynaklanıyor. Ve biz kendimizi iyi hissettiğimizde bedenimizle bütün halde oluyoruz ki bu Winnicott'ın personalizasyon adını verdiği bir şeydir. Bunu ruhun ya da psişe dediğimiz şeyin bedene tamamen yerleşmesi olarak adlandırır. Biz personalizasyon sağlandığı zaman harekete geçmekte, bedenimizle bir bütün olarak hissetmekte hiçbir sorun yaşamıyoruz. Fakat Winnicott'ın deyimiyle ruhun bedenden çekilmesi, ruhun işte bedene bir çeşit yabancılaşma sonucunda, yani aslında o çocukluğumuzda yaşadığımız tamamen kendimizle bütünleşememe neticesinde bizde bazı böyle korkular oluyor. Yani doğanın kendisinde şöyle bir şey var. Bizim doğal halimiz, ki çocukluk aslında o doğal hali simgeliyor. Doğal halimizde bir erteleme yok. Doğa bu yüzden hiçbir zaman ertelemiyor. Doğa hiçbir zaman acele etmiyor. Doğa hiçbir zaman geç kalmıyor. Ve biz kendi bedenimizle, kendi doğamızla bir bütün haline geldiğimizde de bunu yaşamıyoruz. Bir başka şey, mesela diyoruz ki o kadar çok işim var ki hiçbir şey yapmıyorum. Yani bu konuya dair zaten çözüm önerilerinde de çok şeyden bahsettim ama buradaki ruh halini görmemiz gerekiyor. Ben ne kadar somut şeylerden bahsetsem de kitabın önemli bir kısmını soyut şeyleri, soyut meseleleri anlamaya odaklandım çoğunluğunda. Çünkü o soyut ruh halini ertelemenin nedenini anlayabilirsek kendimizi neden ertelediğimizi anlayarak kendi kişisel sorunumuzu çözebileceğiz.
Çünkü aslında cevap her zaman kendi hikayemizde saklı. Bu yüzden mesela terapi dediğimiz şey var. Dışarıdan insanlara böyle net şeyler söyleyemiyoruz. Fakat terapi içerisinde yapılan şey o kişinin hikayesini anlamak. Ve o hikayeye uygun şekilde o hikayenin kendi içerisinde neden ertelediğimizi bulmak. Mesela az önce Oğuz Atay'ın cümlesinden bahsetmiştim. Erteleme atölyesine en çok gelenler arasında tez yazmayı erteleyenler vardır. Neden? Çünkü iç anne babadan korkuyu simgeleyen jüri imgesi vardır orada. Yani o hiyerarşik ilişki orada çok daha güçlü olduğu için iç çocuğun korkusu daha yoğunlaşmıştır ve çocukluğu hatırlatan bir kısım olmuştur. Ertelediğimiz şey de o yüzden cümleyi, mesela Oğuz Atay'ın cümlesini değiştirerek yeniden okuyabiliriz. Diyebiliriz ki kendimize işte kötü bir tez yazarım korkusuyla hiç tez yazmadım. Peki bu bizi neden korkutuyor? Kötü bir tez yazmaktan neden korkuyoruz? Mükemmeliyetçilik her zaman ertelemeyle son derece ilgili olan bir şey ve bir başka şeyle yaptığımız şeyi küçümsememiz. Bunu yaptım, ne olur ki? Yani bu son derece küçük bir şeydi ya da sabah 10'da kalktım. Halbuki bu kadar saat içinde çok daha fazla şey yapabilirdim gibi bize son derece masum görünen şeyler aslında ertelemeye neden olan o düşünce yapımızın arkasında. Biraz bilişsel psikolojiden de bahsettim psikolojinin kitabın içerisinde. Çünkü bilişsel psikolojide şöyle bir şey vardır. Nasıl hissettiğimizi nasıl düşündüğümüz belirler. O yüzden biz nasıl düşündüğümüzü değiştirdiğimizde nasıl hissettiğimiz de değişecektir. Bu konuyu işleyen bazı kitaplara da yer verdim o yüzden. Fakat yaratıcılık psikolojisinin bir parçası olması şununla alakalı. Ben bir roman yazarı olarak beni heyecanlandıran ana dönmem gerektiğini biliyorum. Yani bu romanı yazmam gerekiyor, bu işi yapmam gerekiyor düşüncesiyle bir işe başladığımda bunun uzun vadede aslında harekete geçmem ya da iş yapmam konusunda benim dostum olmayan bir düşünce olduğunu biliyorum. O yüzden ister bir yazar olun, ister olmayın, her birimizin neden ertelediğimiz, neden farkında olmasak da korktuğumuz, neden işe başlamayı ya da o işi yapmayı ertelediğimize dair ben çok güzel bir kitap olacağını düşünüyorum. Yani şöyle söyleyebilirim, İyi Hissetme Atölyesi'nin ilk oturumu ertelemeydi ve biz senelerdir İyi Hissetme Atölyesi'ni yapıyoruz. İyi Hissetme Atölyesi zaten David Burns'un bilişsel psikolojiye yaslanan David Burns'un İyi Hissetmek kitabına atıftı. Bunun da nedeni erteleme konusundan bahsederken birkaç kez David Burns'te atıfta bulunmamdı. Ve atölyede çok bundan faydalananlar oldu. David Burns maalesef içimizdeki anne baba ve çocuk üçgeninden bahsetmiyor. Fakat ben kitabın bu minvalde okunursa, anne baba çocuk üçgenini düşünerek yeniden okuduğumuzda çok daha faydalı olabileceğini, çok daha kısa sürede içimizdeki o dinamiği ve erteleme dinamiğini çok daha kısa sürede çözeceğimize inanıyorum. Bu yüzden bence bu son derece önemli.
Ve çok faydalandılar atölyeye gelen insanlar. Atölyeye gelen insanlar için çok pekiştirici olacağını düşünüyorum. Fakat genel olarak özellikle bizim ülkemizdeki, bizim kültürümüzdeki insanlar için de çok faydalı olacağını düşünüyorum. Bu yüzden kitap halinde de paylaşmak istedim. Ben çok kendim bu konuda çok sorun yaşadım. Yani şu anda 44 yaşındayım. İçinde zaten kendi yaşadıklarımı da anlatıyorum. Kendim bu kadar fayda sağladıysam başkaları da faydalanabilir diye düşündüm. Umarım öyle olur. Yani diliyorum ki kitap okuyan herkese çok iyi gelsin ve kendimizi anlamamız, ki kendimizi anlamamız içimizdeki çocuğu anlamamız demek. İçimizdeki çocuğu anlamamız adına bir ışık yaksın diliyorum. Umarım okuyanlar da çok faydalanırlar.